Hı hı.
Ondan sonrasında kırk dört kiloya kadar düştüm. Zaten açlıktan artık yiyememekten daha çok kıvranmaya başlamıştım.
Şu an kendini.
Ameliyattan sonra daha iyiyim. Çok daha rahat hareket edebiliyorum. İştahım da arttı. En azından bu birkaç gündür daha fazla çorba içebiliyorum. Kompostosu gayet iyi.
Sizi de tanıdığımıza memnun olduk yani.
Biz de sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Bundan sonra da bütün arkadaşlara diyorum karnı ağrıyan şey gerçekten tavsiye ediyoruz. Çünkü bilemiyor. Çok çevremde öyle özellikle genç kızlarda arkadaşlarımızda gerçi hep yıllarca mide ağrısı çekiyorlar, zayıflar ama
Evet, evet. Merhaba Merve, nasılsın?
İyiyim. Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Ee, işlem bitti, taburcu ediyoruz şimdi seni.
Evet.
Ee, seni e, hem malsın hem S M A'nın vardı. Bize geldiğinde e, ameliyat olmuş gelmiştin.
Evet.
Ee, kaç yıldır sen hastasın?
Benim dokuz yaşından beri sürekli mide ağrım, mide bulantım oluyor. İki buçuk sene önce de bu mals teşhisi kondu.
Hı hı. Ee, şimdi e, ameliyat öncesinde senin esas şikayetlerin nelerdi? Onları şöyle bize kısaca özetler misin?
Sürekli midem ağrıyordu, midem bulanıyordu. Yemek yemek istemiyordum. Yiyince onu sürekli kusasım geliyordu ve çok şişkinliğim, hazımsızlığım, sindirememe gibi problemlerim oluyordu devamlı.
Peki kusman oluyor muydu?
Kusmam çok olmuyordu ama sürekli kusacakmışım gibi elimde hep poşetle geziyordum.
Ağrıların oluyor. Peki bunun yemekle alakası var mı? Yemek yiyince artıyor mu?
Yemek yedikten sonra mideme çok bir ağırlık çöküyordu. Onu sindiremiyordum. Sindirmeye çalışırken çok zorlanıyordum ve çok şiş geziyordum olduğumdan.
Peki böyle pozisyon alaraktan rahatlama oluyor muydu? Bir, bir pozisyonda rahat ettiğin, öne eğildiğin zaman, yana döndüğün zaman.
Sürekli böyle tutuyordum midemi.
Kaç saat sürüyordu bu şikayetlerin?
Sürekli hiç geçmiyordu.
Hiç geçmiyordu. Peki gece mi daha çok oluyordu, gündüz mü daha çok oluyordu şikayetleri?
Özellikle aç karnı artıyordu. Yemek yedikten sonra da gün boyu öyle devam ediyordu.
Devam ediyordu. Ee, peki kilo kaybı oldu mu son yıllarda?
Kilo kaybım dört kilo oldu.
Hı hı.
Ondan sonrasında kırk dört kiloya kadar düştüm. Zaten açlıktan artık yiyememekten daha çok kıvranmaya başlamıştım.
Hı. Şimdi e, ameliyattan sonra nasıl hissediyorsun şu an kendini?
Ameliyattan sonra daha iyiyim. Çok daha rahat hareket edebiliyorum. İştahım da arttı. En azından bu birkaç gündür daha fazla çorba içebiliyorum. Kompostosu gayet iyi.
Ameliyattan önce iştahın yok muydu?
Ameliyattan önce iştahım zorunlu bir şekilde oluyordu. Çünkü aç kalamıyordum. Doymaya çalışıyordum. Böyle bir yemek yemeye çalışırken bir buçuk saatim geçiyordu.
Anladım. Peki e, yemek çeşitlerinde sıkıntı var mıydı? Fark var mıydı? Mesela etli yemeklerde veyahut da katı yemeklerde veya sıvı yemek.
Etli yemekleri çok zor sindiriyordum. Sebzeyi daha rahat yiyebiliyordum. Onun dışında genelde çorba içtim üç ay boyunca. Çünkü midemden hiçbir yemek kabul etmedi.
Hı hı.
Sürekli sabahları çorba içiyordum, kahvaltı yapamıyordum. Yani bayağıdır çorbayla geçiriyorum aslında. Ekmek doğrayarak tok karnı çal- olmaya çalışıyordum.
Peki sana ne zaman tanı konuldu Merve?
Bir buçuk sene önce mals teşhisi kondu. E, ameliyat olduktan sonra sekiz ay sonra sizi YouTube'dan buldum şikayetlerim geçmeyince.
Hı hı.
Aynı zamanda S M A ve Nutcracker sendromunda siz olduğunu söylediniz.
Burada söyledik.
Evet.
E, ilk başta bir buçuk sene önce mals tanısı konuldu.
Evet.
Mals için ameliyat oldun. E, ameliyat olduktan sonra şikayetlerin geçmedi mi orada?
Evet oldu. Hiç geçmedi.
Hiç geçmedi.
Yani sanki artık daha çok artıyor gibiydi. Böyle psikolojik olaraktan benim yeme bozukluğum oluştu. Artık psikolojik yemeğe vurmuştum kendimi. yedi sekiz öğün yiyordum. E artık sindiremeyince daha çok zorlanıyordum.
Hı hı. E, sonra YouTube'dan ulaştın bana.
Evet, YouTube'dan size ulaştım.
E, buraya geldin. Biz de bir süre geçsin, sonra alalım dedik.
Evet.
Süreyi tamamladık. Şimdi ameliyatı aldık. Şimdi ameliyattan sonra memnunsun hayatında.
Evet, memnunum.
İnşallah başka sorun olmaz. Başka ameliyatlar da olmaz.
İnşallah.
Bu kısa ömründe iki tane ameliyat sığdırdın.
<laughs> Evet.
Başka ameliyat olmaman dileğiyle e, ya da en azından böyle bir ekstra hastalık çıkartmadan güzel bir yaşam dileriz sana biz.
İki sene içerisinde. Evet, inşallah. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz. Her taraftan ses geliyor. Sana, sana video çektirmemeye çalışıyor.
<laughs>
<laughs>
Gülemiyorum da, evet.
Bugün herkes sana şey muhalif, herkes seni şey sabote etmeye çalışıyor.
Aynen. İstemiyorlar.
Dışarıda çocuk ağlıyor.
Evet.
<laughs>
Evet. <laughs> Bir kız çocuğu var.
Neyse. Ee, biz sana bundan sonraki hayatta başarılar diliyoruz. Bir hafta sonra tekrar görüşeceğiz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, ve inşallah her şey geçmiştir. Sana ameliyatın çok güzel oldu. Ee, yapışıklığın falan vardı ama onları çok kolay çözdük. Ee, korktuğumuz kadar kötü bir yapışıklık yoktu. O yüzden e, gayet iyi oldu. Ee, bundan sonra ama biz ameliyatı iyi görüyoruz ama esas önemli olan senin ne hissettiğin, nasıl hissettiğin, ameliyatın sende ne meydana getirdiğini, bunu, bu önemli. Şu anda bir hafta sonra da bunu kontrol edeceğiz. Ondan sonra senin memleketine yollayacağız. Biz geçmiş olsun diyoruz.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Annene ver mikrofonu. Bir de annen alalım burada. Gel anne sen de.
Evet.
Hoş geldiniz. Sizin isim neydi?
Hoş bulduk. Yasemin.
Yasemin Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. İyiyim. Kızım
Nasıl geçti süreç burada sizin açınızdan?
vallahi yani umduğumdan daha iyi oldu. Tedirgin gelmiştik biz buraya.
Hı hı.
Nasıl olacak, nasıl olacak kafamızda bayağı bir yorulmuştuk ama çok şükür umduğumuz gibi olmadı.
E, rahat geçirdiniz.
Çok memnun kaldık. Sizin enerjiniz, ilginiz gerçekten çok etken oldu kızıma, bana da.
<laughs>
Bir güven duyarak gelmek güzel bir şey yani.
Evet, tabii. Yani burada gerçekten önemli olan şey öncelikle birbirimize güvenmemiz lazım.
Evet. Evet.
Ee, ama sürecimiz de iyi geçtiğine çok sevindik.
Çok şükür.
Ee, ilk tanı konulduğunda ne hissetmiştiniz siz? Nasıl e, olayı nasıl anladınız?
Yani şimdi şöyle, yani bu tanıyı biz, yani bizden başka kimse de duymadı. Yani ilk defa duyduk, ne olduğunu bilmiyoruz. Hani diğer doktor arkadaşlarımıza da gittiğimizde bazen yani duydukları zaman şaşırıyorlardı. Biz daha çok hep gastrolojiye gidiyorduk.
Hı hı.
Sağ olsun bir yakınımız İstanbul'dan gelmiş doktor beyimiz de. Böyle kendisi dedi kafamda birkaç şey var, tanı bakarız diyerekten kendisi buldu.
Hı hı.
Yani ama işte ameliyat, kapalı ameliyat yaptı sağ olsun ama yeterli bir şey olmadı. Dedi ağrılarını olursa yaparız ama dedi benim yani şu ana kadar üçüncü kapalı ameliyatım dedi.
Hı hı.
Öyle deyince biz de hani çok riske girmek istemedik. Sağ olsun kızım da araştırıp sizi bulunca Yani en azından bir gidip şansımızı deneyelim <laughs> dedi.
Evet.
Yani çünkü yıllardır çekiyor yazık. Yani her yere götürdüm ben.
Evet.
Çok şükür bundan sonra da iyi olacağına inanıyorum.
Evet, evet. Yani süreç inşallah iyi geçer.
İnşallah.
Ee, şu anda zaten ameliyat sonrası erken dönemdeki şeylerimiz iyi.
Evet.
En azından bula, kusması yok, bulantısı çok agresif değil.
Evet.
O yüzden e, bundan sonra da daha iyi olacak diye, diye düşünüyoruz.
Evet, çok şükür. İnşallah önce.
Ee, biz size geçmiş olsun diyoruz.
Teşekkür ederim ben de.
Ee, bir hafta sonra tekrar görüşürüz.
Emeğinize sağlık. İnşallah iyi <laughs> olur. Sizi de tanıdığımıza memnun olduk yani.
Biz de sizi tanıdığımıza memnun olduk.
Bundan sonra da bütün arkadaşlara diyorum karnı ağrıyan şey gerçekten tavsiye ediyoruz. Çünkü bilemiyor. Çok çevremde öyle özellikle genç kızlarda arkadaşlarımızda gerçi hep yıllarca mide ağrısı çekiyorlar, zayıflar ama hani şey çözüm olmuyor.
Evet, evet.
Ben diyorum artık bundan sonra bir de Fahri Bey'e danışın. Yani en azından bilmek görseniz iyi olur.
<laughs> Doğru doğru. Yani şöyle e, bu hastalık bu hastalık aslında çok çok nadir görülen hastalık değil.
Yani değil mi? Ta-, bu işler tavsiyeyle oluyor yani bazen de.
Sadece nadir yakalanan hastalık diyebiliriz.
Evet. Yakalanan ya da bilinmiyor işte, duymayınca
Çoğu teşhis konulamadan böyle uzun süre psikiyatrik hasta gibi, e, psikolojik hastalık gibi, ya bu çok hassas bu çocuk deniyor veyahut da bu sınav stresi deniyor veyahut da ne bileyim başka bu yaş grubunda bir sürü stresler var e, üstüne atfedilebilecek.
atlatılıyor. Hı. Evet. Aynen.
İşte evlilik stresi deniyor, işte sınav stresi deniyor, iş stresi deniyor.
Evet. Evet.
Ve ondan sonra bir sürü sakinleştirici ilaçlarla olayı çözmeye çalışıyorlar.
Yani, yani benim çocuğum da kullandı bunları. Çok götürdüm ben şey dediler acaba psikolojim bozuk.
Hı hı.
Şimdi bile dediler. Her şeyse bir sorun dedi doktor. Hani öyle bir takviye gerek var mı yardımı?
Hı hı.
Ben yok dedim yani.
Yok, şu an için biz öyle bir şey istemiyoruz. Ee, ilk başta tamamen tüm ilaçlardan kurtulmaya çalışacağız.
Evet.
Ondan sonra e, sürece bakacağız.
Evet.
Tamam.
İnşallah iyi olacağına inanıyorum.
Biz e, size tekrar ayrıca geçmiş olsun diyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.